Hadi bakalım. Bu oyun ne zaman bitiyor acaba? 35 dakikada hiç ölmedim. Wow. Bu ne? Olur. Dayı tüm parayı ona verdim ya. Kusura bakma. Lütfen kapıyı kırmayınız. Tüm hücrelerini harcayarak bu kapı açılmayacak. Harcadım zaten. Kırdım kapıyı. Seni gerçekte öldürecekler. Eyvah. Eyvah. Ölmezsem gerçekte öleceğim galiba. <laughs> Gerçekte 40K puanla kaç şınav atılır? Baştadan acayip combo yapıyor. Aynen öyle. Bu ne? İlk kez kaleye ulaştığı başarımı aldım. Bu ne? Bunlar ne? Elektrik kırbacı. Kalkanları yok sayar ve yakındaki düşmanlar olan hasarın %50 kadar ek hasar verir. Etrafına şok DPS hasar verir. Fırlatma bıçağı kanama yaratır. Aç gözlü kalkanı.
Su.
Su iç.
İç.
Sanırım oraya gitmeyeceğiz demek ki. Aman avradını. Onlarla ilk defa görüyorum bu düşmanları. Hazır değilim. KO geldi. Sıkın mızrak atın, öldürün. Öldürün Atatürk'ü. Allah beni içine çekiyor. Oo kebap kebap good good kebap kebap. Tamam, kral sadece kristal elde etmek için neden bu kadar derinlere kaldırdı ki? Belki de onları satıyordu. Belki de sadece güzel taşları seven biriydi. Oo paralar. Temkinli ilerlemeliyim, bu düşmanları bilmiyorum. Allah! Dikene bastım sandım. Allah! Of! Var ya, son saniye kurtuluyorum hep. Allah! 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 Oh! Yemin ederim ananı avradını boss geldi. Nereden vurdun?
%10 hasar aşağıdan kalır zemini yakar. Seni yalan şuna fazladan bir zıplama. 10 ne oldu? 10 şınav mı oldu? 10 şınav oldu. Allah. Gerildim. Hazır hissetmiyorum. Allah! Hasar yiyorum yavaş yavaş. Yavaş yavaş hasar yiyorum. Benim çok... Oh! Bu ne bu ne bu ne? Kale anahtarı güzel. Allah! Ondan da hasar yedik. Ya hey panik ettirdiniz beni. Aa! O ne? O ne? O ne? Oh! Bir kere götürdü bir de beni. Oh! 15 şınav. Komboladı yaratık beni. Bu Gen 1 Poké'ler hiçbir şey öğrenmiyor. Evet, Gen 1'de çok az move var. Ability de yok. Held item da yok. Nature da yok. Bilmem ne de yok. O da yok. Bu da yok. İlk turnuva böyle. Sonra gitgide artacak. Bu ne? Tövbe bismillah. Ne oluyor? İnsanlar bu odada aceleyle kaçak her şeyi alt üst etmek. Kim olduklarını merak ediyorum. Boss fight falan sandım ha bu odayı. Öyle bir yukarı baktı ki. Boss fight sandım odayı. Ay, bana çok vurdun. Oo! Bu ne? İnisiyatif. Bilmiyorum. Hayır, hayır, sen de çok vurdun. Sen de çok vurdun geçen. 20 şınav mı oldu? 20 şınav mı oldu? Ustam tot gireceğiz mi? Şu an Pokemon Showdown turnuvası var. Başlamış olması lazım ama ben oyundayım, bitmedi daha. En sevdiğim ya, çok vuran kazanıyor. Aşağıda bir şey yokmuş. Kendi yaptıklarım hala ben. Ananı avradına. Allah. Allah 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 Allah. Allah. Allah.
Ha ha, suyu dondurduğum için onlar da dondu. Suyu dondurduğum için dondular. Bosslar hiçbir şey yapamadı. Ya dondurma atma be adam. Dondurma yasak. Allah. Oh. Bu adam tehlikeli. Aa! Hasar mı yiyorum? Oha! Bu hasar ne? Kaç şınav oldu kaç? Sanırım benden intikam alıyorsunuz. Sanırım. Sanırım intikam alınıyor. Zehir de atma. <laughs> Yürüme. O neydi lan? Allah. Allah'ım bitireceğim galiba ikramdan oyunu. Nereye gitmedim? Cezanı atma 5 dakika gidersin. Başka silahım yok. Ama silahım zehir atıyor. Nereye gideceğim? Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şu an tıkandım. Kaç şınav oldu? Kaç şınav? Yandım. Efendim yayındayım. Efendim. Olur olur tamam. Ha, ne? Tam geç.
Su iç.
Geldim arkadaşlar. Su iç aşağı 30 mu? 30 şınav mı oldu? Burası ne? Bura ne? Bu ne? Kral canını hedefleyen bir komplonun varlığından emin. Böyle bir komplonun var olma ihtimali de buna dair hiçbir kanıt görmedim. Daha da kötüsü aşçı idam ettirdiğinden beri yemeğin tadı hiç yok. Kral Dev ve benim portremiz şahsen kaldırmak için kovuşmaya geldi. Öfkesini anlayabiliyorum ama adamların huzurunu kaçırdı. Kral yatağı. Olur gibi. Ne için geldim ben buraya? Kaç şınav oldu? Kaç şınav oldu? Allah.
Oğlum nereye gitmem lazım? Yemin ederim kayboldum oyunda. Tövbe bismillah. Ananı avradına. 3 anahtar topladım. Ne yapacağım bu 3 anahtarı? O şerefsiz beni öldürür. En çok bana vurdu. Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Aga nerede bitecek bu oyun? Aa! Okun güzelliği nereden geliyor biliyor musun? Bir de bomba da fırlatıyor ok. Ekstra bir de ok fırlatıyor sanırım. Ok ve bomba mı fırlatıyor? Ekstra bir şeyler fırlatıyor bir de ekstra zehirin yanında. Bir de öne doğru bir şeyler daha fırlatıyor. Allah! Allah! Potum kalmadı. Potum kalmadı. Potum kalmadı, panik. Ben buraya girdim mi? Girmişim. Potum kalmadı. Potum kalmadı. Birinci anahtar, ikinci anahtar. Üçüncü anahtar niye? Ha, üçüncü anahtar burası için. Bu ne? Elektrik çarpımında kanayan ekstra hasar. Eksi canlı bonus can olarak verir. Alınan hasar 91 azaltılır.
Su iç.
Ne diyorsun ya? Shield veriyor. Onu hayatta alamam ben. Kaç şınav? 45 şınav mı oldu? Yok yok, şimdi biraz azaltayım şınavı. Biraz yap çekeyim, azaltayım.
1, 2, 3, 4, 5, 8, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21, 22, 23, 24, 25.
25 şınav çektim. 50 mi oldu? 25 kaldı. Ha ha. 25 şınav kaldı. Taht odasına giriyoruz. Oh. Ah. Ah, 54 puanım var. Neye vereyim? Güçlü el bombası, ışık hızı, Spartalı sandaleti. Yeni şeyler mi açsam ya? Oha. İyiymiş lan bu. Kaç oldu? 30. Abi ışık hızına ver. Bir dahaki sefer vereyim. Ne oldu? 30 şınav mı oldu şimdi? 30 şınav oldu değil mi? Oh, potlarım yenilendi. Taht odası. İnsan bu gözetleme noktası adanan ihtişamının hayranlıkla izleyebilir ve tabii bilmem ne bilmem ne bitti. İlk kez muhafız barınağına ulaş. Tövbe bismillah. Aa, kralın eliyle kapışıyoruz. Ananı avradına, ananı avradına. Bismillah, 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 bismillah. Bu adam beni öldürecek. Bu adam beni öldürür. O ne? Ananı avradına. Aa! Öldü mü? Kralın elini yen diye başarım kazandım. İlk baş düşmanın kök hücresini kullan. Simetrik kargı mı? Ne diyorsun ya? Onunu silaha bak. Burak yaşında daha önce de görmüştüm. Kralın kalesindeydi. Arka oda. Bu oda kalenin inşaatı bittikten sonra eklenmiş gibi görünüyor. Lan Muhittin ne yaptın?
Oyunu bitirdim. İlk oynayışta. Buyurun.
Delik.
Abi ama kendini öldürdün biliyorsun değil mi? Öyle bir şeyin hikayesi. Silahını niye verdi madem oyun bitiyor? Kalkanını kırdım adam. Kralın elini silahıyla büyü yaptı ya. Kralın o kalkanı kırdım. O büyü yaptı. Kalkan yaptı, onu kırdım. 45 mi oldu yine? Bu ne? 47 dakikada bitirmişim. <laughs> Öl lan artık. <laughs> Adanın sosyal yerleşik yapısına banka. Yeni içerik açıldı. Oyunun başına geri geldik. Oyunun başına geri geldik. Eski kemiklerim nereye kayboldu? Evet. Aa, yeni özellik. Olur gibi. Yeni özellik olur gibi. Oha. Oha. Bak. Oha. Oyundaki keşfedebileceğim şeyler. Bak yerden bulduğum geliştirmeler var ya. Etkinleştir. Bu ne? Şifa pınarı sayısı zor. Bir düşman var. Aa. Aa, oyunun zorluğunu arttırdım. Reis camide siyaset yapmış abi. Olur gibi. Oyunun zorluğunu arttırdım. Şimdi bir sonraki zorluğa geçeceğim. Showdown turnuvası şimdi.